TÜYAFED Avrupa Başkanıyım. Yani Türkiye Yapay Zeka Yazılım Federasyonu'nun ve bu federasyonda aşağıya doğru 100 bin tane üyemiz var. Türkiye'de çok değerli, çok üst düzeyde gerçekten yazılımcı dostlarımız ve firmalar var. Benim vazifem onları, yani bu vazifeyi benim kabul etmemin sebebi onları dünyaya açabilmek. Gerçekten çok yetenekli, söylediğim gibi çok high teknoloji firmalar var. Onlara yardımcı olmak amacıyla böyle bir başkanlık işine başladık. <laughs> Bu Türk girişimcileri Avrupa'daki dostlarımızla bir araya getirmek, yabancılarla öyle daha güçleneceğimizi de zannediyorum. O bakımdan da özellikle bu dostlarımı da davet ettim. Kendilerini de Türkiye'ye de davet etmiştim. Konferans vermeye gelmişlerdi. Ve bundan sonra da geleceklerini söylediler. Demek istediğim şu ki, yani böyle bir Avrupa ile Türkiye arasında bir köprü kurmamız lazım.